Arkadaşlar merhabalar. T R N Milano ailesi olarak hepinizi sevgi ve saygılarımızla selamlıyoruz. T R N Milano ürünlerimizle ilgili e, sizlerden tarafımıza ulaşan çok sayıda kullanımla ilgili, nasıl yapıldığıyla ilgili, saçtaki etkileriyle ilgili birçok sorularınız geliyor. Biz de bunların ilki olan e, T R N Milano bin mililitre profesyonel setimizle ilgili öncelikle bilgi verelim. T R N Milano profesyonel setimiz üç, üç adet bin mililitre üründen oluşmaktadır. Bunlar bin mililitre enerji şampuan, iki in bir keratinimiz ve Türkiye'de rakipsiz olan set içeriğinde bulan, bulunan ve setin sınırsız kullanımına vesile olan S O S balzam ürünümüz bu seti çok farklı bir, e, kullanım alanına size sunmaktadır. Bu S O S balzamla birlikte, set içinde bulunan S O S balzamla birlikte bu sette hangi işlemler yapılabilir diye bize çok sayıda soru geliyor. Hangi işlemleri yapabilirsiniz? Öncelikle dört altı ay kalıcı fön, eski adıyla Brezilya fönü dediğimiz işlemi yapabilirsiniz. Saç gençleştirme, saç botoks, saç bakım, kopma derecesine gelmiş saçları onarma, dekolere renk açma, ombre, sombre, röfle gibi işlemlerde işlem öncesi saçın yıpranmasını önleme, işlem sonrası yapılan işlemler sonrasında da saçın yapılanmasını sağlama gibi çok farklı alanlarda setimizi kullanabiliyorsunuz. Bunlardan birincisi kalıcı fön işlemi nasıl yapılır? Kısaca ondan bahsedelim size. Tüm saç tiplerinde uygulama aynıdır. T R N Milano Enerji Şampuanla saçı bir kez yıkamanız yeterlidir. Saç yıkandıktan sonra servis koltuğuna aldığınız müşterinin saçını tamamen kurutmanız gerekiyor. Burada saçta ıslak yer bırakmamanız gerekiyor. Ve saç kurutulduktan sonra iki in bir jel keratinimizden maksimum yetmiş gram boya kasesine almanız gerekiyor. Bazen çok yoğun saçlar olabilir. Onda da yüz gram kullanılabilir. Boya kasesine almış olduğunuz jel keratini ince, e, yumuşak uçlu bir fırça yardımıyla ense dibinden ve saç dibinden bir milim boşluk bırakarak tüm saçı ince tutamlar halinde sürmeniz gerekiyor. Bu sürme işlemi bittikten sonra saçı çok iyi bir şekilde tarayıp arkaya doğru taramanız gerekiyor. Bu işlem bittikten sonra saçın kıvırcıklığı, yapısı, durumuna göre kırk beş dakika ile altmış dakika arası saçta kalması gerekiyor. Peki altmış dakika kalmadı da işte doksan dakika kaldıysa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ne kadar uzun süre kalırsa etkinliği daha fazla artar. Bekleme süresinin sonunda saçı tamamen kurutmanız gerekiyor ve hiç ıslak yer bırakmamanız gerekiyor. Yalnız burada şöyle bir şey atlamayalım.
Ürünü saça sürdükten sonra bizim ürünümüzü biraz fazla sürüp veya saçı çok iyi kurutmazsanız bekleme sırasında ürün saçtan damlama yapabilir. Bu istemediğimiz bir durumdur. Böyle bir durumda fön makinesiyle hemen saçın nemini alıp ürünü saçta tutmanız gerekiyor. Bekleme süresinin sonunda saçı tamamen kurutup iki yüz otuz derece lütfen seramik tabanlı pres kullanmaya dikkat ediniz. Çünkü seramik tabanlı presler ıslak ve kuru kullanılabildiği için ve saça zarar vermediği için burada seramik tabanlı pres çok önemli. Burada pres yap, e, ince tutamlar halinde saçı preslemeniz ve aynı tutamı dokuz on defa çok ince bir işçilikle pres yapmanız gerekiyor. Bu işlem bittikten sonra ürün saçta bir gün kalması gerekiyor. Ertesi gün size gelen müşteriye tekrar iki yüz otuz derece seramik tabanlı düzleştiriciyle pres yapıp saçı on dakika dinlendirdikten sonra yıkama setini alıp şampuanla saçı yıkıyorsunuz. Saç yıkandıktan sonra yıkama setinde yirmi gram S O S balzamı masajla saça yediriyorsunuz. Bir beş on dakika bekledikten sonra saçı durulayıp servis koltuğuna alıp saçı kurutmanız yeterlidir. Eğer yapmış, uygulama yapmış olduğunuz saç natürel, afro, çok kıvırcık, kalın telli bir saç ise eğer ilk gün fön pre-, e, ilk gün presleme işlemi bittikten sonra ertesi gün size gelen müşterinin saçını yıkamadan direkt kuru saçın üstüne bu tip saçlarda yukarıdan altı yedi santimlik kısımlar çok sert, dalgalı ve kıvırcık oluyor. kırk gram jel keratini boya kasesine alıp direkt kuru saçın üstüne dip boyası yapıyormuş gibi rutuşlayıp saçı çok iyi bir şekilde taradıktan sonra otuz dakika bekliyorsunuz. otuz dakikanın sonunda ikinci presini yaparsanız yapmış olduğunuz işlemin sonucu yüzde yüz düz çıkar. İkinci presten sonra yıkama ve S O S balzam işlemiyle de işlemi sonlandırmış oluyorsunuz. Teşekkür ederiz.